Haydi çay koyun, yeniden başlıyoruz. Çay koyarız, kahve koyarız, birilerini davet ederiz, yeni bir konuya, yeni bir açılıma başlayıveririz. Bir konuyu konuşmak içindir, bir ilanı yapmak içindir, bir sözü söylemek içindir. Bazen kafa kafaya verip bir sorunu çözmek içindir. Haydi bir çay koyalım, yeniden başlayalım ifadesi. Benim için bir duvar yazısıydı bu ama hayatın çok içinde bir şey bu. Hadi bir çay koyun, yeniden başlayalım. Konumuz çay değil, kahve değil ama yeniden başlamak üzerine. Üstelik Özdemir Asaf'ın sadece akıl gözümüzü değil, gönül gözümüzü de açtığı o ufacık şiirle başlamak ne güzel olur değil mi? Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep, hep yeniden başlamak isterim dediği gibi. Yeniden başlamak o kadar zor mu? İmkansız mı? Neden başlayamayız ki? Acaba yaşımız mı engeldir? Acaba koşullarımız mı, yerimiz mi dardır? Ama peki o istek içimizde varsa ve o gereklilik oluştuysa hele bir, neden başlamayalım ki? Yollar açılıverir, koşullar uygun hale geliverir. Kimin sayesinde? Bizim sayemizde. Bazen dostların da sayesinde elbette, ailemizin de. Ama her şeyden önce kararlı olmak gerekir. Yeniden başlamak sıfırlamak demek midir? Elbette hayır. Yeniden başladığınız şey bir meslek de olabilir, bir yaşam yeri de olabilir, bir konudaki bakış açınız da olabilir. Aynı olaya bakarsınız da farklı bir gözden baktığınız için artık o yeniden başlamak anlamına gelir. Bazen de gerçekten tam anlamıyla sıfırlamak anlamına da gelebilir. Yeniden başlamak için kendi içimizdeki o düğümleri ilmek ilmek çözmemiz gerekir öncelikle. Neyi istiyoruz? Niye istiyoruz? Gerçekten bu istek yeterince güçlü mü? Seneler öncesinde ben mesleğimi değiştirdiğimde bir anlık karar, damdan düşer gibi bir şey gibi gelmişti insanlara da aslında içinizde büyüyen şeyin bir yansıması olabilir o. Benim için de öyleydi. O zaman içinizden büyüyen her neyse ona bakmak durumundasınız. O cesareti göstermek durumundasınız. Cesaret gösterip o adımı atanların yanında olacaktır hayat. Peki ya sonunda bir hata olur, pişman olur ya da ah keşke yapmasaydım mı deriz? Hayat bizi yaptıklarımızla sınar, yapmadıklarımızla değil. Eğer ki siz zaten o noktaya geldiyseniz, siz hazırsanız zaman da sizin için hazır olacaktır.
Bazen yoğunluk diyoruz. Bazen diyoruz ki ben bunu şu yaşta olsaydım yapardım. O zaman da aklıma sekseninde, yetmişinde, doksanında yeni bir şey öğrenmeye başlayanlar geliyor tabii ki. Böyle çok örnek bulabilirsiniz. Peki o kişiler zamanları çok olduğu için mi bunu yapıyorlar? Ya da bir ağaç dikiyorlar da o ağaç sadece kendi yaşamları için mi oluyor? O ağaç yeni nesillere kalsın diye de oluyor. Ya da en azından bu dünyadaki zaman dilimimiz ne kadar kaldıysa o sürede farklı bir şeyi deneyimlemek, gönlümüzü hoş edebilmek, o hoş olan gönlümüzle de başkaları için hoş ortamlar yaratabilmek için oluyor. Lütfen şuraya bir not düşer misiniz? Siz hangi konuda yeniden başlamak istiyorsunuz? E peki, madem istiyorsunuz engellerinizi de yazıverin. Bulunur bir çözüm elbet. Yeter ki bir isteyelim, karar verelim, koşulları oluşturmak için cesaret bulalım. Şimdilik hoşça kalın. Yakında, çok yakında görüşmek üzere.